Hayatımız boyunca kararlılığımızın, sabrımızın ve dayanıklılığımızın sınandığı sayısız durumla karşılaşırız. İster artık temel değerlerimizle örtüşmeyen bir kariyer yolu, ister süresi dolmuş bir ilişki ya da büyümemizi engelleyen bir ortam olsun. Bu durumlar karşısında kalıp kalmamamız gerektiği sorusu evrensel bir mücadeledir. Son kez sıkışmış ya da zorlayıcı bir durumu terk etmek konusunda kararsız kaldığınız zamanı düşünün. İçinizde bir ses, devam etme zamanının geldiğini söylerken, diğer bir ses daha fazla savaşmanız gerektiğini mi söylüyordu? Bu içsel çatışma sadece bir seçim yapmaktan ibaret değildir. Aynı zamanda kararlarımızı yönlendiren daha derin değerleri ve ilkeleri anlamakla ilgilidir. Şimdi bu konuya ışık tutabilecek ilginç bir perspektif sunalım. Stoacılık. Stoacılar, bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük erdemlerini vaaz eden antik filozoflar, karşılaştığımız ikilemleri ele almak için güçlü bir çerçeve sunar. Kontrolümüz altında olan ile olmayanı ayırt etmenin önemini öğrettiler. Güçsüz ya da küçümsenmiş hissettiğimiz bir durumla yüzleşirken, stoacılık bize şu soruları sormamızı önerir. Sonucu etkileyebilir miyiz? Eğer hayırsa enerjimizi başka bir yere yönlendirmek daha iyi olabilir mi? Stoacılık, ayrıca tercihli ilgisizlik kavramını da öğretir. Yani sahip olunması güzel ama temel mutluluğumuz ve erdemimiz için gerekli olmayan dışsal şeyler. Ayrılma konusunda endişe duyarken genellikle bu tercihli ilgisizlikleri kaybetmekten korkarız. Ancak kendimizi stoacı bilgelikle demirleyerek durumu daha net ve dengeli bir şekilde değerlendirebilir, içsel karakterimize ve gerçekten önemli olana odaklanabiliriz. Bugünkü konuşmamızda bu temaları derinlemesine inceleyeceğiz ve stoacı ilkelerin ayrılma kararını nasıl yönlendirebileceğini keşfedeceğiz. Azmin kendini sabote etmeye dönüştüğü anı nasıl tanıyacağımızı, anlamlı mücadeleyle gereksiz acıyı nasıl ayırt edeceğimizi ve daha büyük iyiliğimiz için bırakmanın özgürleştirici eylemini nasıl kucaklayacağımızı tartışacağız. Bu içsel keşif ve güçlenme yolculuğunda bana katılın. İçsel bilgeliğimizi dinlemeyi, en derin değerlerimizle uyum içinde yaşamayı ve kaderimizi şekillendiren cesur seçimleri yapmayı öğreneceğiz. Bu içsel sorgulama ve cesaret yolculuğu size hitap ediyorsa, kanalımıza abone olmanızı ve tüm videoyu izlemenizi öneririm. Her an ilham ve güç vermek için özenle hazırlandı ve bu dönüştürücü keşfin hiçbir bölümünü kaçırmak istemeyeceksiniz. Bir fincan çay alın, rahatça oturun ve bu anlamlı sohbeti birlikte başlatalım. Ayrılmaktan bahsettiğimizde aklınıza hangi görüntüler veya senaryolar geliyor? Ruhunuzu her gün tüketen bir işten ayrılmak mı? Sıcaklığını kaybetmiş ve sürekli acı kaynağı haline gelmiş bir ilişkiyi bitirmek mi? Yoksa en iyi çabalarınıza rağmen ulaşılamaz görünen uzun süredir hayalini kurduğunuz bir rüyadan geri adım atmak mı?
Ayrılma kararı hayatımızın sayısız yönünde kendini gösterebilir. Her biri benzersiz zorluklar ve sonuçlarla birlikte gelir. Ancak bu kararların özünde ortak bir konu vardır. Refahımız ve büyüme potansiyelimizle temel bir şeyin uyumsuz olduğunu fark etme. Peki bu kararı vermek neden bu kadar zorluk ve tereddütle doludur? Sonuçta bir şey sürekli olarak bize sıkıntı veriyorsa veya ilerlememizi engelliyorsa mantıklı olan seçim onu geride bırakmak değil midir? İşte burada stoacılığın bilgeliği aydınlatıcı bilgiler sunar. Stoacılar insanın alışkanlık ve bağlılık yaratan varlıklar olduğunu hatırlatır. Zararlı bile olsa tanıdığımıza tutunuruz çünkü bu bize güvenlik ve öngörülebilirlik sağlar. Değişime karşı dirençliyiz çünkü getirebileceği belirsizlik ve kayıplardan korkarız. Dahası stoacılık dayanıklılık ve direnç değerlerini öğretir. Bu erdemler gerçekten övgüye değerdir ve büyük şeylere ulaşmak için sıklıkla gereklidir. Ancak onları akıllıca kullanamazsak artık bize hizmet etmeyen durumlara bağlanmamıza da neden olabilirler. Stoacı kontrol ikilemi ilkesi, değiştirebileceğimiz ve kabul etmemiz gereken şeyleri ayırt etmemizi teşvik eder. Bazen en cesur ve en akıllıca eylem, çabalarımızın sağlıksız bir işi, toksik bir ilişkiyi veya ulaşılamaz bir hedefi değiştiremeyeceğini fark etmektir. Bu anlarda ayrılmak bir yenilgi kabulü değil, anlayış ve cesaretimizin bir kanıtıdır. Ancak ne zaman ayrılmamız gerektiği sorunu tek beden her bedene uyan bir cevap vermekle ilgili değildir. Kendi hayatlarımız üzerinde derinlemesine bir sorgulamayı teşvik etmekle ilgilidir. Kendimize şu soruları sormakla ilgilidir. Bir şeye gerçekten zenginleştirdiği için mi tutunuyoruz, yoksa korku, durgunluk veya yanlış yönlendirilmiş sadakat nedeniyle mi? Hayali bir güvenlik veya yanlış yönlendirilmiş bir görev duygusu uğruna huzurumuzu ve potansiyelimizi feda mı ediyoruz? Stoacılık, doğayla uyum içinde yaşamaya odaklanmamızı öğretir ki, bu, kendi doğamızın, duygularımızın anlaşılması ve hayatın zorluklarına erdem ve akılla yanıt vermek anlamına gelir. Peki bu, ne zaman ayrılmamız gerektiğini bilmekle nasıl ilişkilidir? Temelde stoacılık, kontrol edebileceklerimizle edemeyeceklerimizi ayırt etmemize yardımcı olur. Enerjimizi akıllıca kullanmamızı teşvik eder. Dışsal sonuçlar yerine eylemlerimize, tutumlarımıza ve tepkilerimize odaklanmamızı sağlar. Sürekli mutsuzluk veya hayal kırıklığı yaşadığınız bir durum düşünün. Belki değerlerinizle çelişen bir iş ya da toksik hale gelmiş bir ilişki. Stoacılık size şu soruları sormanızı önerir. Bu durumu değiştirebilir miyim? Bu dış koşullar üzerinde gücüm var mı?
Cevap hayırsa, bu felsefe size değiştiremeyeceklerinizi kabul etmenizi ve durumu sürdürmenin erdemli ve tatmin edici bir yaşamla uyumlu olup olmadığını düşünmenizi önerir. Şimdi başka bir stoacı kavram olan amor fati veya kader sevgisi fikrini dahil edelim. Bu ilke, hayatın karşımıza çıkardığı her şeyi kucaklamamızı, her durumda büyüme ve öğrenme fırsatlarını bulmamızı teşvik eder. Ancak kaderimizi sevmek, kendimizi gereksiz acılara maruz bırakmak ya da refahımızı azaltan durumlara tutunmak anlamına gelmez. Bunun yerine mücadelelerimizin bir amaca hizmet ettiğini ve sadece potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engellediğini fark etmekle ilgilidir. Stoacı bir bakış açısıyla ayrılmak, zorluklardan kaçmak ya da sorumluluktan kaçmakla ilgili değildir. Bizim için gerçekten iyi olan şeye yön vermek için akılcı bir seçim yapmakla ilgilidir. Bu, değiştiremeyeceklerimizi bırakıp değiştirebileceklerimize odaklanma yeteneğimizin bir kanıtıdır. Bilgelik ve cesaretle hareket etme, doğamıza saygı göstererek bize gelişme imkanı veren ortamlar ve ilişkiler arama kapasitemizi ortaya koyar. Bu teorik perspektifleri daha fazla keşfederken, belirli stoacı öğretilerin ve bunların hayatın dönüm noktalarında kararlarımızı nasıl bilgilendirebileceğini tartışacağız. Stoacı erdemlerin, bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülüğün en derin değerlerimiz ve arzularımızla uyumlu kararlar vermemizi nasıl güçlendirdiğini tartışacağız. Deneyim en iyi öğretmendir diye bir söz duydunuz mu? Bu doğru, gerçek hayat durumlarından öğrenmek anlayışımızı ve karar alma sürecimizi derinden etkileyebilir. Artık bize hizmet etmeyen durumlardan ayrılma cesaretini topladığımızda sadece bir şeyden vazgeçmiyoruz, yeni olasılıkların içine adım atıyoruz. Ancak bu faydalar tam olarak nedir? Ayrılmak, kişisel büyüme ve mutluluk için nasıl yeni yollar açar ve kökleri derin bilgelik ve erdemde olan stoacılık, bu faydaları daha da nasıl takdir etmemizi sağlar? İlk olarak, ayrılmak derin bir özgürlük hissine yol açabilir. Belki toksik bir ilişki, bunaltıcı bir iş ya da ulaşılamaz bir hedefi bırakırken omuzlarınızdan kalkacak ağırlığı hayal edin. Bu yeni bulunan özgürlük size nefes almayı, temel değerlerinizle yeniden uyum sağlamayı ve enerjinizi gerçekten kendinizle örtüşen uğraşlara yatırmayı sağlar. Stoacılık bize özgürlüğün değerini dışsal bir durum olarak değil, içsel bir durum olarak öğretir. Ayrılmayı seçerek, stoacı ideal olan doğaya uygun yaşamayı somutlaştırarak kendi yolumuzu seçme özgürlüğümüzü kullanırız. Dahası, ayrılmak kişisel büyüme ve kendini keşfetmeyi tetikleyebilir. Zor bir ayrılığın ardından en çok kendimiz hakkında öğrendiğimiz zamandır. Dayanıklılığımız, değerlerimiz, arzularımız. Bu içgörüler çok değerlidir. Karakterimizi şekillendirir ve gelecekteki seçimlerimizi yönlendirir. Stoacılık, her deneyimi öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görmemizi teşvik eder.
Böylece olumsuz bir durumdan ayrıldığımızda sadece olumsuzluktan kaçmıyoruz. Bilgelik, cesaret ve ölçülülük gibi erdemleri geliştirme şansını kucaklıyoruz. Ki bunlar iyi yaşanmış bir stoacı hayatın merkezindedir. Bir diğer önemli fayda ise daha sağlıklı ilişkiler ve ortamlar oluşturma fırsatıdır. Toksik bir durumdan ayrılarak hayatımıza daha pozitif ve besleyici bağlantıların girmesi için alan yaratırız. İster bizi destekleyen ve ilham veren meslektaşlar, ister bizi yükselten ve anlayan arkadaşlar ya da saygı duyan ve değer veren partnerler bulmak olsun, ayrılmak daha tatmin edici etkileşimler için zemin hazırlar. Stoacılıkta oikiosis kavramı, başkalarıyla bağlantı kurma ve onlara özen gösterme doğal eğilimimizi ifade eder. Sağlıklı ilişkiler geliştirmek, refahımız ve ahlaki gelişimimiz için gereklidir. Son olarak ayrılmak, kendi irademizi ve öz saygımızı yeniden teyit edebilir. Özellikle zor koşullarda ayrılma kararı vermek, değer ve özerkliğimizin güçlü bir ifadesidir. Bu, bizi küçülten herhangi bir şeyden ayrılacak kadar kendimize değer verdiğimizin bir ilanıdır. Stoacılık, öz değerimizi dışsal övgülerde ya da mülkiyetlerde değil, erdemli yaşama kapasitemizde bulmamızı öğretir. Değerlerimizle çelişen durumlardan ayrılmayı seçerek içsel onurumuzu onurlandırır ve iç huzur ve özgüven duygusu geliştiririz. Bu faydaları incelerken bunları kendi hayatınızın bağlamında düşünmenizi öneririm. Ayrılma cesaretini topladığınız zamanları ve bu seçimlerin yolunuzu nasıl şekillendirdiğini düşünün. Şu anda bir dönüm noktasındaysanız bu içgörülerin kararınızı nasıl etkileyebileceğini düşünün. Unutmayın, ayrılmak sadece geride bırakmakla ilgili değildir. İlerideki yolculukla ve doğru yolu seçtiğinizde sizi bekleyen büyüme, özgürlük ve tatminle ilgilidir. Ayrılma kararı nadiren basittir. Cesaret, düşünce ve muhakeme gerektiren zorluklarla dolu bir yoldur. Ancak bu kararı tam olarak zor kılan nedir ve stoacı felsefe bu çalkantılı sularda daha netlik ve dayanıklılıkla nasıl yol almamıza yardımcı olabilir? Öncelikle ayrılmakla ilgili duygusal kargaşa en büyük zorluklardan biridir. İster suçluluk, korku, pişmanlık ya da üzüntü olsun, duyguların fırtınası yargımızı bulandırabilir ve en iyi çıkarlarımıza uygun bir karar vermemizi engelleyebilir. Stoacılık, bize duygularımızı gözlemlemeyi ve onlardan etkilenmeden anlayış kazanmamızı önerir. Duygularımızı kabul ederek ve geçici doğalarını anlayarak tepkisel değil akılcı seçimler yapabiliriz. Stoacılar, apatiya yani iç huzurun önemini vurgularlar.
Bu, tutkularımızı yöneterek ve mantıklı bir perspektifi koruyarak elde edilen bir durumdur. Bu, duygusuz olmak anlamına gelmez. Aksine zor kararlarla dinginlik ve netlikle yüzleşmek için duygusal dayanıklılığı geliştirmek demektir. Bir diğer önemli zorluk ise bilinmeyenin korkusudur. Ayrılmak, konfor alanımızdan çıkmak ve belirsiz bir alana adım atmak anlamına gelir. İleride ne olacak? Kararımızdan pişman mı olacağız? Bu tür sorular felç edici olabilir. Ancak stoacılık, belirsizliği hayatın doğal bir parçası olarak kucaklamamızı teşvik eder. Bize, kontrolümüz altında olan şeylere odaklanmamızı ve olmayanları kabul etmemizi öğretir. Stoacıların antaraksiya ya da huzursuzluk olarak adlandırdığı sonuçlardan uzak durma duygusunu geliştirerek bilinmeyenin korkusunu aşabilir ve hangi koşullarda olursa olsun uyum sağlama ve gelişme yeteneğimize güvenle ilerleyebiliriz. Ayrıca toplumsal beklentiler ve baskılar ayrılmayı zorlaştırabilir. Başkalarının yargısından, sevdiklerimizi hayal kırıklığına uğratmaktan ya da kültürel normlara karşı gelmekten endişe duyabiliriz. Burada stoacılık, kendi değerlerimize ve yargılarımıza göre yaşamanın önemini hatırlatır. Stoacı özerklik ilkesi, kendimizi yönetme hakkımızı ve neyin iyi ve doğru olduğunu akılcı anlayışımıza göre karar verme hakkımızı savunur. İçsel pusulamızı onurlandırarak ve inançlarımızda sağlam durarak toplumsal baskılara karşı dürüstlük ve özgünlükle yol alabiliriz. Son olarak, zaman, enerji, duygular ya da kaynaklarımızı yatırdığımız şeylerden vazgeçmek zordur. İşte burada stoacı geçicilik kavramı bize rehberlik edebilir. Her şeyin değişim ve kayıp yaşadığını fark etmek, mevcut duruma olan bağlılığımızı gevşetmemize ve ilerlemenin gerekliliğiyle barışmamıza yardımcı olur. Bu, dışsal koşullardan değil, erdemli yaşama kapasitemizden tatmin bulmamızı teşvik eder. Bu zorlukları ve değerlendirmeleri düşünürken, stoacılığın sadece karşılaştığımız engelleri aydınlatmakla kalmayıp, aynı zamanda bunlarla bilgelik, cesaret ve dinginlikle yüzleşmemizi nasıl güçlendirdiğini de düşünelim. Unutmayın, ayrılma kararı derinlemesine kişisel ve sıklıkla zordur. Ancak stoacı ilkelerle demirleyerek daha büyük netlik, güç ve huzurla yaklaşabilir ve bunun gerçek benliğimizi onurlandırmaya ve gerçek anlamda gelişen bir hayatı yetiştirmeye yönelik bir adım olduğunu bilerek ilerleyebiliriz. Ayrılma kararını düşünürken bu kavşakta hem kalp hem de zihinle yol almak önemlidir. Böyle bir seçimi yapmak zordur. Ancak doğru rehberlik ve stoacı bir zihniyetle bu kararı netlik ve güvenle yaklaşabiliriz. Doğru yolu nasıl ayırt edebiliriz ve stoacı bilgelik bu yolu nasıl aydınlatabilir? Hadi doğru yönlendirebilecek bazı rehberlik ve tavsiyelere dalalım. İlk olarak iç gözlem anahtardır. Kendinizle gerçekten bağlantı kurmak, iç sesinizi dinlemek ve hayatta gerçekten neyi değerli ve istenilen bulduğunuzu belirlemek için bir an ayırın.
Kendinize sorun, bu durum temel değerlerimle uyumlu mu? Büyümeme ve refahıma uygun mu? Bu sorular üzerinde düşünmek, kararlarımızın otantik benliğimizle uyumlu olmasını sağlar. Stoacılık, öz farkındalık erdemini teşvik eder. Bizi derinlemesine tanımaya ve doğamızla uyum içinde yaşamaya teşvik eder. Seçimlerimizi değerlerimizle uyumlu hale getirerek bütünlük ve amaç ile yaşarız. Eylemlerimizin gerçek özümüzle tutarlı olmasını sağlarız. Sonraki adım, Stoacılığın vurguladığı gibi hayatın sürekli değişen doğasını ve geçiciliği kabul etmektir. Hem kalmanın hem de ayrılmanın yeni deneyimler ve zorluklar getireceğini kabul edin. Değişimin büyüme ve gelişmenin ayrılmaz bir parçası olduğunu kucaklayın. Ayrılmayı düşünürken, değişimin fırsatlar sunduğunu ve her sonun yeni başlangıçlar barındırdığını hatırlayın. Hayatın akışını kabul ederek yeni deneyimlere iç huzuru ve kabul ile ilerleyebiliriz. Dahası, durumunuzu mantıklı bir analizle değerlendirin. Stoacılık, aceleci veya duygu güdümlü kararları savunmaz. Bunun yerine durumlarımızı mantıklı bir şekilde değerlendirmemizi teşvik eder. Artıları ve eksileri, potansiyel sonuçları ve kararınızın etkilerini düşünün. Farklı bakış açıları sunabilecek güvenilir kişilerden tavsiye alın. Ancak unutmayın, nihai seçim sizin. Stoacılar, hayatın zorluklarını yönetirken yargı ve mantığı kullanmanın önemini vurgularlar. Bu, kararlarımızın iyi düşünüldüğünden ve mantıklı olduğundan emin olmaktır. Bir diğer stoacı tavsiye, kararınızın sonuçlarına zihinsel olarak hazırlanmaktır. Kalmak ve ayrılmaktan kaynaklanabilecek senaryoları görselleştirin. Negatif görselleştirme, stoacı bir egzersizdir. En kötü senaryoları düşünerek gelecekle ilgili kaygıyı azaltır ve dayanıklılığı artırır. Çeşitli sonuçlara zihinsel olarak hazırlanarak korku ve belirsizliğe karşı kendimizi güçlendirebilir ve geleceğin ne olursa olsun güçlü ve dinginlikle kucaklayabiliriz. Son olarak cesaret ve kararlılıkla kararınıza bağlı kalın. Düşündükten ve bir yola karar verdikten sonra kararlılıkla ilerleyin. Stoacılık sadece adversiteyle değil, aynı zamanda refah ve prensiplerimize uygun kararlar vermede de cesaretin değerini öğretir. Bilinmeyene adım atmanın normal olduğunu unutmayın. Ancak bu belirsizliği cesaretle kucaklamak, derin kişisel büyüme ve tatmin sağlayabilir. Bu tartışmayı sona erdirirken, birlikte çıktığımız yolculuğu düşünmek önemlidir. Karmaşıklık ve duygularla dolu olan ayrılma kararı, insan deneyimimizin derin bir ifadesidir. Bilgelik, cesaret ve derin öz farkındalık gerektiren bir karardır. Ve yol zorluklar ve engellerle dolu olsa da, büyüme, özgürlük ve kendini keşfetme fırsatlarıyla doludur. Stoacılığın ışığında, gücümüzün dış dünyaya verdiğimiz tepkileri seçme yeteneğimizde olduğunu, eylemlerimizi temel değerlerimizle uyumlu hale getirme yeteneğimizde olduğunu ve erdem ve anlamla işaretlenmiş bir hayat sürdürmeye yönelik çabamızda olduğunu hatırlatılırız.
Stoacılık sadece felsefi düşünceler sunmaz. Aynı zamanda tatmin edici ve dayanıklı bir hayat sürdürmek için pratik araçlar ve sağlam bir çerçeve sağlar. Dışsal olayları kontrol edemeyiz, ancak yargılarımız, niyetlerimiz ve eylemlerimiz üzerinde en üst düzeyde kontrole sahibiz. Kavşakta dururken, kalmak ya da ayrılmak arasında karar verirken, stoacı erdemleri hatırlayın. En iyi yolu ayırt edecek bilgelik, kararınızı takip edecek cesaret, kendiniz ve başkaları üzerindeki etkiyi dikkate alacak adalet ve değişim sırasında denge ve öz kontrolü koruyacak ölçülülük. Stoacı uygulama olan yansıtmayı kucaklayın, sürdürmek istediğiniz hayatı ve olmak istediğiniz kişiyi görselleştirin. Bu içgörüler yolunuzu aydınlatsın, ister kalmayı ve azmetmeyi, ister bilinmeyene güvenle adım atmayı seçin. Kalbinizde inanç ve zihninizde netlikle ilerleyin. Marcus Aurelius, bir stoacı imparator ve filozof, şöyle demiştir. En iyi intikam, zararı veren kişiye benzememektir. Eğer zarar gördüyseniz veya bir durum en yüksek iyiliğinize hizmet etmiyorsa, yanıt vermeyi öfke veya pişmanlıkla değil, güç, onur ve ileriye bakarak seçin. Sonuç olarak, kalmayı veya ayrılmayı seçerken bunu düşünce ve amaçla yapın. Kararınızın en derin değerlerinizi ve arzularınızı yansıtmasına izin verin ve ilerlerken stoacılığın derslerini taşıyın. İç huzurun içten geldiğini, gerçekliğimizin mimarları olduğumuzu ve yaptığımız her seçimin erdem, dayanıklılık ve neşe yetiştirmek için bir fırsat olduğunu hatırlayın.